Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun demosuna, yani prologuna bakacağız. Sevgili dostlar, MotorcycleNightRide oynayacağız. Bir süredir böyle takip ettiğim bir oyundu. Bakalım nasıl olmuş. Ee, beraber deneyimleyelim. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Bu arada e, bu oyunların linklerini bazen unutuyorum sevgili dostlar. Özellikle demoların. Ama şu an şöyle bir ekrana gelsin size. E, demosunu sizler de indirebilirsiniz Steam üzerinden sevgili dostlar. Şimdi hazırsak başlayalım. Gazlamaya devam. Highway oynuyor. Oo, erken erken erişimde aktif olacaklarmış. Oo, sadece Highway var. Tamam. Highway'de biliyorsunuz. Kanka sesleri ben biraz kıstım ama e, çok vuruyor, normal mi? Ohoy. Oy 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 oy, çok tatlı olmuş. Dur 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 dur. Aman. Bir şeyleri bilmiyoruz. Çok fazla tuş. Oğlum baya oynanışı mükemmel olmuş yalnız abi. Çok zevkli olmuş abi. İnanılmaz güzel olmuş oynanışı. O motordaki ağırlığı hissedebiliyorsunuz dostlar. Muhteşem olmuş. Alarm. Ama yani freni bilmediğim için space'e bastım ama durmadı. Space'e basıyorum ama doğru mu yapıyorum bilmiyorum. Bir dakika. Ha. Tabii bunları müzikle dinlemek lazım ama müzikle yapmak lazım daha doğrusu. Teliften dolayı yapamıyoruz dostlar. Öyle diyelim ama verdiği hissiyat çok farklı, çok güzel. Hatta bunu beğenecek birçok arkadaşım, motorcu arkadaşım var.
Şimdi oynanışla ilgili şunu söyleyeyim. Biraz gerçekçi hissiyat veriyor ama biraz da fren muhabbeti hiç yok. Nasıl duracağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Space'e basıyorum ama herhangi bir etkileşime girmiyor. Motor kendi kendine gaz kestiği için yavaşlıyor dostlar bu arada. Ya da gaz, şey fren olmayabilir. Biraz fren muhabbeti olsa fena olmaz gibi geldi ama. Bu arada geri tuşuna da basıyorum. Yani S'ye basıyorum daha doğrusu. Ama verdiği hissiyat çok çok güzel bir hissiyat veriyor bu arada. Onu kesinlikle söyleyeyim. Ben normalde bu tarz şeyleri çok hani e, aşikar olduğum şeyler değildir. Arabaydır, motordur. Bu arada şeyler güzel olmuş ya. Ufacık çarptım hemen devrildim bak. Bunlar güzel. Biraz basayım bakayım çarpana kadar. Mesela hızlanınca motorun o ağırlığı gidiyor dostlar. O güzel olmuş. Burada kıvrılamadım. <laughs> Çok bastım ama ha, dönmedi. Bayağı bastım bu arada da hiç dönmedi ya. Çok ilginçtir. Bakın neye çarptım da. Neyse. Motor, motorun ağırlığını hissediyorsunuz. Bu çok anlamadığım için bir şey demeyeyim ben şimdi. Motorlardan çok anlamıyorum da. Bazen böyle şey oluyor. E, hız, hız yapınca sağa sola gitmek biraz daha kolay oluyor. Bazen tak, dönmüyor. Yani o motorun verdiği ağırlıktan dolayı diye düşünüyorum. Tam dönmüyor. Mesela burada olduğu gibi. A'ya basmama rağmen durmuyor. Çarpana kadar devam. Bak mesela burada gördünüz mü? Basıyorum ama ona rağmen şeritten şey yapamıyorum. O motorun verdiği ağırlıktan dolayı büyük ihtimal diyelim. Gerçekte böyle mi bilmiyorum. Hiç motor kullanmadığım için. Bak çok ufak dokundum bak. Çok ufak dokundum. O değil de benim motor öldürdü ha bu arada. <laughs> Üstümden geçiyordu.
Evet. Oh yeah. Gel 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 gel. Abi bak bu tarafa dönmeye çalışıyorum, tamam mı? Yani sola doğru dönmeye çalışıyorum. Orada gazı kesmek lazım galiba. Gazı kestiğim anda da çok ağırlaşıyorum abi. Yağmurun verdiği bir ağırlık da var tabii. Bu da olabilir. Düşme, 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 bendesin. Bendesin. Çıkamadım oradan. Sıkıştım da. Oyun çok zevkli olmuş bu arada. Yani ben oynar şu ana kadar çok büyük keyif aldım. Bir bu böyle şeyleri çok hani aşık olmayan ya da ay motordu, arabaydı peşinde çok koşmayan bir adam olarak şu an oynadığımdan zevk alıyorum. <laughs> Öyle diyebilirim. Bak gördün mü? Ben oynayamayabilirim bu arada. Yani bu tarz oyunları çok oynayan biri değilim çünkü. Ne spor şey yarış arabaları ya da yarış oyunları. Motora da çok yabancıyız bu konuda. Ama şunu söyleyeyim, hani G T A altıda araba mı kullanıyorsun desen o hissiyat var. Grafiksel olarak söylüyorum. Gayet güzel bir atmosfer var. Bu arada aralardan iyi kaçtım ha. Şu, nazar değmezse şu ana kadar çok iyi gittim. Belki de elim alıştı artık bence. Sağa sola dönmeyi de alıştı o yüzden. Bak şimdi makas atayım mı? Abim pardon. Şuradan bir geçeyim ben. Eyvallah. İşte bak bazen bak bu tarafa doğru gittim ya. Şerite vurdum mesela. Bu tarafa dönemiyorum hemen. Şimdi ben dediğim gibi hiç, hiç hayatımda motor kullanmadığım için belki gerçekte de böyle olabiliyordur. Bilmiyorum. Scooter bile kullanmadım yani hayatımda. Sadece bir kere denemelik kullandım yani. Yalan söylemeyeyim. Onu da hani öğre- öğrenmek için de çok beceremedim. Bak buraya yakınlaşınca sanki şerit beni çekiyormuş gibi hissediyorum. Bak gördün mü bu tarafa? Çok zor dönüyor yani diğer tarafa. Bak.
Sola basmama rağmen gitmiyor. Ha, bu oyunsal hata da olabilir bu arada. Onu da söyleyeyim. Çünkü sonuçta demo bu. Ee, ben çok anlamadığım için, özellikle bu tarz oyunlarda çok oynamadığım için bilmiyorum. Hani belki ee, tam düzgün yapamıyor olabilirim. Şu an elimden geldiğince diyelim. Ama verdiği zevk şu ana kadar benden tam puan aldı. Oba. Vallahi oyun çok zevkliymiş ya. Umarım en kısa zamanda tam sürümü çıkar. Dur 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 şöyle bir kaçayım ben. Çok iyi gidiyoruz. Dur bakalım buraya. Aman birader yalar. Baba baba. Geç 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 geç. Hop. Vallahi dostlar şu ana kadar e, oyun akıyor. Herhangi bir grafiksel bir sıkıntı görmedim oyunda. Sadece seslerde biraz e, bir dokunulması lazım galiba. Çünkü ne kadar kısarsam kısayım, bilgisayarda da kısılı bu arada yüzde yetmişte. Normalde ben yüzde yetmişteyken e, oyunları çekiyorum. Ona rağmen kulağıma iyi bir ses vuruyor. Videoda nasıl yansıyacak bilmiyorum. Büyük ihtimal videoda da size böyle gelecektir diye tahmin ediyorum. Gerçi ben kulak içi kulaklık kullandığım için belki daha fazla vuruyor olabilir bana. Ama bir tık yüksek yani, onu söyleyeyim. Abi bir de şeyi söyleyeyim. Ee, videoya girmeden önce başıma geldiği için müzikler telifli olur olabilir diye ben müzikleri bir şey yaptım dostlar. Böyle bir kısayım dedim. Sıfıra getirmeme rağmen hala çalmaya devam ediyordu. İyice böyle sonuna getirdim, öyle kesildi. Yani çalıyor derken de böyle kısık sesle müzik geliyordu. Sıfır olmasına rağmen. Öyle bir durumla da karşılaştım. Ama tabii demo, her şey olabilir. Ulan uzun zamandır düşmedim ha, fark ettiniz mi?
Yolun sonu var mı bilmiyorum bu. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada bir kilometre falan fena olmazmış ha. Şaka maka. Bir kilometre görsek de fena olmazmış. Gerçi motorun üzerinde var da hani genelde bu tarz oyunların böyle köşelerinde şey olur ya, kilometre. Yani o, o da fena bir olmazmış bence. Nazar değdirdim bu arada. Dostlar, burada kalalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki demolarda, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz sizler de Steam'den ücretsiz bir şekilde demosuna sahip olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.